Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. O zaman Red Ball 4 oynamaya geçelim arkadaşlar. Oyun dondu, yüzden tıklattım. Evet, Red Ball 4. Arkadaşlar ay Red Ball 4 dedim ben size, kusuruma bakmayın. Bu Red Ball 5 arkadaşlar. Hemen yıldızlarımızı alalım arkadaşlar. Ve gidelim.
Yuhuu!
İkinci oyunumuza gidelim. Orada bir öcü var. Öcü. Öcü. Uzak git bizden. Arkadaşlar dedim ya Red Ball 4 serisinin devamını getireyim. Ben Red Ball 5 serisinin devamını getirmek istiyorum arkadaşlar. Red Ball 4'te ben bayağı zorlandım yani. İnanın ki çok zor bence. Arkadaşlar burayı da yaptık ve bitti.
Yuhuu!
Arkadaşlar bir de Red Ball 4 daha çok hoşuma gitti. Ay Red Ball 5 daha çok hoşuma gitti. Red Ball 4 de karıştırıyorum yani her seferinde. Bence çünkü Red Ball 4'te böyle daha çocuksu şeyler. Yuhu mihu. Aslında Red Ball 4 de iyi ama bu serinin devamını getirmek istiyorum ben. Yorumlarda belirtin. Red Ball 4'ün mü devamını getireyim yoksa Red Ball 5'in mi arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazarsanız beni çok mutlu edersiniz de. Ne oldu? Eyvah. Yok olmadı. Ana niye zıplamadı bu? Hı. Ana zıplamıyor. Ay ne olacak? Bir şey olmaz. Uy. Arkadaşlar sesler geliyor. Keşke sesini kıssaydım ya. Aynen. Ha, kutuyu oraya götüreceğiz sanırım. Aynen. Yıldızları da kaçırmıyorum arkadaşlar. Bu daha çok kolay bana. Arkadaşlar Red Ball 5 bana daha çok kolay geldi. Yapamayız falan Red Ball 4'ü. Belli olmaz ya, size kalmış bir şey. Siz ne derseniz onu yapacağım arkadaşlar. Mesela dediğim gibi yorumlarda zaten belirtirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. GTA 5'te çok fazla izliyorsunuz. Gülmeme Challenge'ı da çok fazla izliyorsunuz. Seviyorsunuz. Ben de onların devamını getirmeye çalışacağım. Bir kere de Red Ball 4 atayım dedim arkadaşlar. Maçı atayım dedim. Öyle.
Arkadaşlar her videomda diyorum bak çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Tatil vlogu olacak vloglardan. Bir de yeni bir vlog gelecek. Çok güzel olacak. Ondan bahsetmeyeceğim. Çünkü siz de görünce çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Ya ben de böyle geçemedim ya. Oradaki yıldızı almayayım. Boş ver ya. Şuradan gideceğiz. Olmadı ya. Arkadaşlar ne oluyor? Çok hızlı oynuyorum galiba. Ya bu niye zıplamıyor arkadaşlar? Vallahi zıplamıyor. Oyun dondu herhalde. Aa. Heh, oldu sonunda arkadaşlar ya. Bakın. Benim nedense arkadaşlar Red Ball 5 daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. Daha değişik geliyor bana Red Ball 4'tense. Tabii ki de o size kalmış bir şey yani, sizin beğenip beğenmemeniz.
Hey! Hey! Oh.
Ne oldu şimdi, bir daha mı? Arkadaşlar bu arada bugün anneler günü, herkese anneler günü kutlu olsun. Ha, iyi. Hemen yapalım şurayı. Arkadaşlar videolarımı artık çok uzun atmayacağım. Sıkılırsınız falan diye. Ama eğlenceli videolar olacak. Evet. Canımız nerede yazıyor burada ya? Göremedim. Sana hiç dadanmayacağım. Hemen ben kapıma gideceğim. Ne diyor? İkisi iki mi? Ne oldu anlamadım.
Hey!
Allah anlamadım. Yıldız mı alacaktık?
Hey! Hey! Oh.
Ana ölüyoruz biz. Tamam arkadaşlar, madem Red Ball 4'ü de burada bitirelim arkadaşlar. Ay Red Ball 5'i hep Red Ball 4 dedim, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar Red Ball 5'in devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ve bye bye.